Merhaba arkadaşlar. Daha demin şuradayken sandala bineceğiz demiştik. Sandala bindik. Burada geziyoruz böyle. Bu da Balıklı Göl'de. Bu Balıklı Göl'ün denizi burası. Denize bakın balıklar da var burada. Balıkların içinde yüzüyoruz şu an arkadaşlar. Bakın şuradan su akıyor. Gördünüz mü suyu? Su akıyor. Şurada da su akıyor. Geçebilirsek oradan da suyların arasından geçeceğiz böyle.
Bu balıklar nasıl gelmiş peki?
Şu balıklı gölden böyle yüzüp gelmişler.
Hmm.
Şurada bir delik var bakın. Şurada bir, bir tane delik var.
E,
Oradan yüzüp yüzüp gelmişler.
İlk gelişleri nasıl olmuş?
Böyle.
Odundan mı olmuştu ya?
Hı hı.
Nasıl odun olmuş?
Hazreti Muhammed.
Hayır, Hazreti İbrahim'i değil mi?
Hı hı.
Suya atacak, şey, ateşe atacaklarmış.
Evet.
Ateş su olmuş, odunlar da balık olmuş.
Balık olmuş.
Cihangir merhaba arkadaşlar der misin?
Ondan.
Hakikaten ben ben sonra
Bilmesi bile sarsıntılı arkadaşlar bilmesi.
Sen söyle bakalım. Evet.
aa bebeğimizi
Bilmesi sarsıntılı.
Gemiye mi bindik?
evet
Çok.
Bakın balıklara.
bakın bakın
Oo, balıkları görüyor musun?
Evet.
hadi diyoruz.
Süper.
Gördün mü?
Evet.
Yakında şunların arasından geçebiliriz veya geçebilirsek.
Çok da güzelmiş ha.
Hı hı. Gölgeye giriyoruz yine.
Gidiyoruz.
Oo, sular da varmış.
Ay şuraya bakın.
Gidiyoruz.
Burada bir tane hortum var arkadaşlar.
Her taraf. Evet, balıkları da görüyor musun?
Epey balık var bakın. Şu delikten yüzüp yüzüp gelmişler.
Hmm.
Bakın ben de bindim.
Bakın bizim de daha demin de oturduğumuz yer şurası da.
Evet. Karşı taraf değil mi?
Hı hı.
Aa gidiyoruz.
Arkadaşlar.
Gidiyoruz.
Evet.
Şuraya bakın. Çok akmıyor mu sence arkadaşlar?
Evet, çok akıyor.
Hı hı.
Ama
Bakın şuradaki de benim annem daha demin de orada oturdu. Bakın bizi çekiyor.
Hmm.
Gördün mü?
Evet.
Bakın şurada da ağaç var böyle. Ağacın gölgesi var. Büyük değil mi ağaçta?
Evet.
gidiyoruz.
Koskoca.
Ama balıklar çok güzel değil mi?
Evet. Bakın balıkların arasından yüzüştük.
Hmm. Ana burada ne varmış böyle?
Bakın su geldi ayağıma. Çekerken ayağıma su geldi bakın.
Evet. Oo, bura çok serinmiş.
Serin burası bu arada. Gelmek isterseniz gelin arkadaşlar.
Tavsiye ediyor musun burayı peki?
Yaz evet tavsiye ederim. Yaz ya hem burada kahvaltı da yapabilirsiniz.
Anne.
Hı.
Hem de yaz ya burası soğuk biraz.
Hmm.
Normalde gece akşam müzik çok sıcak arkadaşlar.
Değil mi?
Bence orada yerine buraya tercih edin.
Balıklı Göl'e gelelim değil mi?
Hı hı.
Tamam hadi vedalaşalım.
Vedalaşalım.
Hadi bay bay arkadaşlar Cihangir.
Bay bay. Bugün sizinle Urfa Balıklı Göl'e geldik arkadaşlar.
Balıklı Göl'e geldik. Urfa Balıklı Göl'e. Birazdan balıklara yem atacağız. Bakın yem aldık. 5 TL bir tanesi. Bakın atacağız böyle teker teker. Bak da geliyorlar arkadaşlar. Büyüklüklerini görüyor musunuz? Bakın. Ama eğer kardeşiniz ya da başka biriniz varsa tutun yoksa düşebilir. Atayım, atalım mı hepsini?
İstediğin kadar atabilirsin oğlum.
Allah koşa.
Demirini atma sadece.
Tamam.
Bak.
Yarısını atalım o zaman.
Tamam at bakalım.
Bu kadar. Bakın şu kadarını atıyoruz. Bakın şu kadarını atıyoruz.
Bir tane bak. Hadi yiyin.
Hadi yiyin bakalım.
Bak küçükler geliyor arkadaşlar.
Bunlar karnı doymuş sanki.
Beslemişler ya. Ama geliyorlar.
Baba bir tane ver. Baba bir tane ver.
Daha eğer atabiliriz biraz daha var. Bakın daha atabiliriz. Yerlerse bir bakalım.
Al bakalım. İçinden, içinden al, içinden al, içinden al.
Aa yedi gördünüz mü arkadaşlar ağzını nasıl açtı. Videoyu durdurup bakın ağzını nasıl açtı. Aa bakın gördünüz.
Oo.
Oo.
Oo yaşattı.
Yiyorlar ha arkadaşlar yavaş
Süper.
Süper.
yavaş. Neyse vedalaşalım. Bay bay arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar bugün sizinle Balıklı Gölü göstermiştik daha demin. Şimdi size Balıklı Göl'ün burada şey var bir tane göl gibi bir yer var. İçinde balıklar yüzüyor. İsterseniz şurada tekneyle binebilirsiniz. Biz de birazdan o tekneye bineceğiz. Size de göstereceğiz. Ama birazdan öbürkü videoda anladınız mı? Birazdan annemle kardeşim annemle kardeşim gitti. Bu arada şimdi buradan da sular fışkırıyor böyle. Gördünüz mü? Sular fışkırıyor. Yapraklar dökülmüş ağacın. Şurada ağacın yaprakları dökülmüş görüyorsunuz. Neyse. Birazdan da tekneyi göstereceğiz. Vedalaşıyorum ondan. Vedalaşalım. Bye. Anlaşmadım.
Cihangir ne var burada ya?
Ah tavuk.
Balık.
Hayır bu tavuk var.
Çok mu büyük balıklar?
Hayır çekme. Çekme.
Hmm, göster.
Baba çekme balık var.
Nerede var balıkları göster bana. Büyük mü peki balıklar? Cihangir. Yapma öyle oğlum.